Hoş geldiniz. Bugün masamızda bize ilettiğiniz kaynaklar arasında belki de en kısası var ama aynı zamanda en yoğun ve yani zehir zemberek olanı.
Evet, kesinlikle öyle.
Başlığı Papa ziyareti ve muhalif reaksiyonlar ama bu e, basit bir köşe yazısı değil. Adeta bir retorik savaş ilanı gibi. Bizim de görevimiz bu metnin katmanlarına dalıp yazarın asıl meselesi neymiş onu ortaya çıkarmak.
Kesinlikle. Çünkü ilk bakışta sadece Papa'nın Türkiye ziyaretine bir tepki gibi duruyor ama biraz derinliğe inince anlıyorsunuz ki yazarın asıl hedefi Papa falan değil.
Değil, evet.
Bu ziyareti bir turnusol kağıdı gibi kullanıyor ve Türkiye içindeki belirli bir dini siyasi figürü onun zihniyetine hedef alıyor.
Ve bunu yaparken kullandığı dil inanılmaz gerçekten.
Evet, o dil meselesi çok önemli. Bolca Osmanlıca, dini terminoloji ve çok keskin bir alaycılıkla örülmüş. Bize düşen de bu şey ağdalı dilin şifrelerini çözmek, yazarın temel tezine, bunu neden bu kadar sert bir dille söylüyor, size bunu aktarmak.
Her zamanki gibi de belirtelim, amacımız metindeki görüşleri onaylamak veya yermek değil, sadece yazarın kurduğu argümanı, onun bakış açısını bütün çıplaklığıyla önünüze sermek.
Tabii ki. Aynen öyle.
Harika. O zaman hadi dalalım şu metne. Yazar daha ilk cümleden itibaren sahneyi nasıl kuruyor? Papa'dan bahsederken kullandığı bir ifade var, çok çarpıcı.
Evet.
Lâbis-i libâs-i cafcâfî Papa.
Yani bugünün Türkçesiyle söylersek, süslü püslü, şatafatlı elbiseler giymiş papa gibi bir şey.
Aynen. Bu sadece bir tasvir değil.
Değil değil, bir küçümseme var.
Ve hemen ardından bu ziyareti diyalog ve Barnabas İncil'i korkusuyla ilişkilendiriyor. Bir tehdit algısı yaratıyor sanki.
Evet, tonu en baştan belirliyor. Bu bir ziyaret değil, yazarın gözünde bir çıkarma adeta. Ve bu çıkarmaya karşı iki ana grubun tepkisini mercek altına alıyor.
Kimler bunlar?
Birincisi, yazarın çok alaycı bir şekilde cumPUTratik muhalefet kamalizması diye adlandırdığı kesim.
Anladığımız kadarıyla Kemalist seküler muhalefetten bahsediyor.
Aynen. Ama onlara çok kısa değinip geçiyor, asıl projektörleri çevirdiği grup ise muharrif olarak tanımladığı kesim.
Muharrif, yani tahrif eden, bozan, yozlaştıran, bu çok ağır bir itham.
Çok ağır.
Bu ilginç bir gruplama ama, yani yazar seküler Kemalistlerle kendi tanımladığı bu muharrif dindarları aynı kefeye koyuyor. Bu neyi amaçlıyor olabilir? Birbirinden bu kadar farklı iki grubu aynı karşı cepheye koyması bize yazarın durduğu yer hakkında ne söylüyor?
Çok
Çok iyi bir nokta bu. Yazarın dünyayı nasıl gördüğüne dair önemli bir ipucu. Onun perspektifinden baktığınızda Papa'nın temsil ettiği dış tehdit var ya, işte o tehdit karşısında doğru pozisyonu almayan herkes aynı potada eriyor onun için.
Evet.
İster seküler bir ideolojiyle karşı çıksınlar, isterse yazarın sahte bulduğu bir dindarlıkla.
Anladım. Sonuçta ikisi de onun hakiki kabul ettiği yola bir engel.
Aynen öyle. Ama dediğim gibi metnin asıl derdi bu muharrifler. Onları nasıl tanımladığına bir bakın. Sarık sakal, tariksiz tarikat, selefsiz selefiyat teokrasisi.
Bu tamlamaların her biri başlı başına birer eleştiri.
Hem de ne eleştiri, hedef aldığı kitlenin anlayacağı dilde. Onların meşruiyetini dinamitleyen, aşağılayıcı göndermelerle dolu. Ve bu grubun ziyaret karşısındaki öfkesini de imanları köpürdü, kâreler bağladı diyerek yani resmen tiye alıyor.
Ve bu genel tablodan sonra yazar lazer odaklamasıyla tek bir kişiye yöneliyor. Metinde Cübbela olarak geçen bir figür. Burada üslup daha da kişiselleşiyor, daha da sertleşiyor.
Evet, çok sertleşiyor.
Yalaka ve kezzab yavşağı gibi ifadeler var ki bu artık eleştirinin ötesinde bir şey.
Doğrudan hakaret.
Tekrar hatırlatalım, biz yalnızca kaynak metindeki dili ve ifadeleri aktarıyoruz.
Kesinlikle. İşte tam burası yazarın argümanının düğüm noktası. Metin bu cübbela figürünü iki yüzlülükle, hatta daha derin bir riyakarlıkla suçluyor.
İddia ne tam olarak?
İddia şu, bu kişi bir yandan hükümetin başındaki Tayyip Bey için ÜLÜ'L-EMR diyor.
Yani itaat edilmesi zorunlu olan yönetici.
Evet, hatta ona itaatin farz yani dini bir zorunluluk olduğunu söylüyor. Bu e, siyasi bir desteğin çok ötesinde bir şey. Dini bir meşruiyet atfetmek demek.
Anlıyorum. Otoriteye mutlak itaati dini bir gereklilik olarak sunuyor ama işte tam burada da yazar çelişkiyi yakalıyor.
Aynen.
Desteklediği ve itaat etmenin farz olduğunu söylediği hükümet, Papa'nın ziyaretine izin veriyor ve o zaman aynı figür bu ziyarete karşı bir muhalefet sergilemeye başlıyor.
Yazar buna numara diyor.
Hatta bu tavrını ISTIRÂB-I şeytânîsine teşhir etmek, yani şeytani ızdırabını sergilemek olarak niteliyor. Çok ağır bir ifade.
Çok. Yazarın iddiasına göre bu samimi bir ızdırap değil, tamamen bir performans. Hatta hükümete pek samimi bir tavırla ihtârnâmeler yani uyarı metinleri yolladığını söylüyor. O pek samimi ifadesindeki ironi çok bariz.
Tabii canım.
Yazar durumu o meşhur deyişle özetliyor. GÛYÂ Hamamının namusunu kurtaracak ya, hani.
<laughs> Yani göstermelik bir tepki bu diyor. Asıl amaç kendi takipçileri nezdinde bakın ben yine de karşı çıktım, ilkelerimden taviz vermedim imajını korumak.
Aynen öyle. Hem ziyarete izin veren iktidarı destekle, nimetlerinden faydalan, hem de tabanına şirin gözükmek için ziyarete karşı çıkıyormuş gibi yap.
Yazarın suçlaması tam olarak bu.
Ama bu çok riskli bir oyun değil mi? Yani hem otoriteye itaat farz deyip hem de o otoritenin eylemini eleştirerek kendi tabanını nasıl bir arada tutabilir? Bu stratejinin bir inandırıcılığı olmaz ki.
Yazar zaten bu stratejinin işe yaramadığını, bunun bir sahtekarlık olduğunu göstermeye çalışıyor.
Anladım.
Onun için bu bir oyun ve bu oyunun kurallarını ifşa ediyor. Yazarın gözünde bu figürün takipçileri bu çelişkiyi ya görmüyor ya da görmezden geliyor.
Amacı da onları uyandırmak bir nevi.
Tam olarak bu. Bakın diyor, savunduğunuz kişi nasıl bir tutarsızlık içinde, sizi nasıl kandırıyor? Ve bunu sadece kişisel bir tutarsızlık olarak da bırakmıyor. Argümanını çok daha sağlam, çok daha e, yıkıcı bir zemine taşıyor.
Evet. Yani yazarın iddiası basit bir ikiyüzlülük suçlamasının ötesine geçiyor gibi. Sadece kişisel bir tutarsızlık değil, bütün bir teolojik yapıyı karşısına alan bir çelişkiden bahsediyor.
Kesinlikle.
İşte burası sanırım metnin en teknik ama en can alıcı kısmı.
Kesinlikle öyle. Yazar eleştirisini kişisel riyakarlık zemininden alıp sarsılmaz görünen bir teolojik kalenin tam ortasına dikiyor. Metinde Cübbela figürünün daha önceki bir beyanına gönderme yapılıyor. Neydi o beyan? Türkiye'nin, yani metindeki ifadeyle Memalik-i Kamaliye'nin bir Dar-ı İslam olduğu iddiası.
İslam yurdu.
Evet, bu o çevrelerde çok önemli ve üzerinde çok tartışılan bir kavramdır. Bir yerin İslam yurdu olup olmaması, orada yaşayan Müslümanların uyması gereken kuralları dışarıyla ilişkilerini temelden belirler.
Yani yazar eleştirdiği kişinin kendi silahını ona karşı kullanıyor. Madem sen buraya İslam yurdu diyorsan, o zaman bunun sonuçlarına katlanmak zorundasın demeye getiriyor.
Tam olarak bu, bir tuzak kuruyor ve o tuzağın içine Cübbela figürünü kendi sözleriyle çekiyor.
Ve sonra,
Sonra da o yıkıcı retorik soruyu soruyor. Peki, sizin bu sözde Dar-ı İslam'ınızda o katrani ve şeytani, yani katran gibi kara ve şeytani cübbeler giymiş olarak resmettiği papaya tazim göstermenin,
yani en üst düzeyde saygı ve hürmetle karşılamanın
evet, bunun hükmü nedir? Bu soruyla aslında cevabı da vermiş oluyor.
ve soruyu cevapsız bırakmıyor, daha da ileri gidiyor, adeta bir savcı gibi delillerini sıralıyor.
Aynen.
Diyor ki, akaid kitapları, yani o çevrenin temel inanç kitapları, bu durumu şeddeli, su katılmadık küfür olarak nitelemiyor mu?
Yani en katısından saf küfür.
Evet. Yoksa diyor, elfazı küfür kitapları, yani küfür sayılan söz ve eylemleri listeleyen kitaplar, Birdenbire ilga mı edildi, geçersiz mi kılındı? Bu inanılmaz bir hamle.
Büyüleyici bir retorik strateji. Gerçekten öyle. Çünkü artık tartışma siyasi sadakat veya kişisel tutarlılık üzerine değil.
Değil, evet.
Tartışma doğrudan iman ve küfür çizgisine çekiliyor. Yazar, rakibini kendi kalesinde kendi kurallarıyla, kendi kaynaklarıyla vuruyor.
Dediği şey özetle şu o zaman.
Dediği şey şu, seçimini yap. Ya Türkiye Darul İslam değildir de o zaman bütün iddian çöker, ya da Darul İslam'dır de o zaman da liderini desteklerken Papa'ya gösterilen bu hürmetin kendi kitaplarına göre küfür olduğunu kabul et.
İkisini bir arada savunamazsın diyor.
Savunamazsın. Pozisyonun hem mantıksal hem de en önemlisi senin kendi ölçütlerine göre teolojik olarak savunulamaz durumda. Bu yani entelektüel bir mat hamlesi.
Metnin sonuna gelirken bu spesifik olay ve kişi eleştirisinden daha genel, daha tarihsel bir yargıya varıldığını görüyoruz. Yazar Bel'am figürüne bir gönderme yapıyor. Bu isim birçok dinleyici için yabancı olabilir. Bel'am kimdir ve yazar bu benzetmeyle neyi hedefliyor?
Bel'am, dini anlatılarda geçen çok sembolik bir karakterdir. Hazreti Musa zamanında yaşadığına inanılır, çok bilgili, hatta duaları kabul olan bir alimken, dünyevi çıkarları ve makam hırsı yüzünden sahip olduğu ilmi hakikate karşı kullanan, güce yaranmak için bildiği doğruları saptıran bir figürdür.
Anladım.
Kısacası yozlaşmış alim arketipidir.
Yani bu sadece bir hakaret değil, tarihsel ve teolojik derinliği olan bir yaftalama.
Kesinlikle. Buradaki asıl zehir, Bel'am'ın sadece yanılması değil, bilerek saptırmasıdır.
Evet.
Yazar bu benzetmeyle eleştirdiği kişinin bir hata yapmadığını söylüyor, aksine sahip olduğu ilmi ve itibarı bilinçli olarak bir çıkar aracı haline getirdiğini, güce hizmet ettirdiğini iddia ediyor.
Bu da o çevrelerde bir alime yapılabilecek en ağır suçlamalardan biri olsa gerek.
En ağırı belki de. Onu, yani Cübbela ve benzerlerini bu tarihsel lanetliler kategorisine yerleştiriyor ve son cümlesiyle de hükmü veriyor.
Yine retorik bir soruyla.
Evet, Bellamların on paralık imanlı, müstakim, şerefli ve şahsiyetlisi tarih boyunca görülmüş mü hiç?
Bu soruyla aslında görülmemiştir diyor ve tartışmayı kapatıyor.
Aynen.
Artık tek bir eylem ya da kişi değil, bir karakter tipi, bir zihniyet mahkum ediliyor.
Evet, bu nihai bir reddediş. Yazar, bu figürün ve temsil ettiğine inandığı zihniyetin tarihsel olarak hep böyle olduğunu, asla da değişmeyeceğini ima ediyor.
Metnin sonundaki o not da ilginç.
Mabadi var, yani devamı var notu. Bu da bunun tek seferlik bir öfke patlaması olmadığını, daha büyük bir eleştiri serisinin sadece bir parçası olduğunu gösteriyor.
Bir nevi tefrika edilmiş bir entelektüel savaş bu.
Peki, tüm bu analizi toparlayacak olursak, bu kısacık metin bize ne anlatıyor?
Bu basit bir siyasi polemiğin çok ötesinde bir şey. Alaycılığı, teolojik argümanları ve tarihsel arketipleri bir silah gibi kullanıyor.
Evet.
Ve belirli bir kamu figürünü, onun temsil ettiği ittifakı derin bir riyakarlık ve teolojik tutarsızlıkla suçlayan, ustaca kurgulanmış bir retorik saldırı metni.
Kesinlikle.
Ve bunu daha büyük resme bağlarsak, bize ilettiğiniz bu metin aslında Türkiye'deki belirli dini ve siyasi çevreler içinde yaşanan, dışarıdan pek görülmeyen son derece karmaşık ve sert bir iç tartışmaya pencere açıyor.
Kavga aslında Papa üzerine değil yani.
Değil, hiç değil. Kavga, samimiyet, sadakat, otorite ve en temelde siyasi bir gücü desteklemekle teolojik ilkelere bağlı kalmak arasındaki o ince çizgide nerede durulacağı üzerine.
Yazarın kullandığı dil de mesajın kendisi kadar önemli o zaman.
Olmaz mı? Bu özel Osmanlıca ve dini terminoloji sadece belirli bir kitleye hitap etmek, o kitlenin zihninde yankı bulmak ve meşruiyet kazanmak için özenle seçilmiş.
Ve yazar tüm bu çatışmayı riyakarlık ve göstermelik duruş ekseninde çerçeveliyor. Bu da size, yani bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yapan dinleyicimize üzerinde düşünecek daha geniş bir soru bırakıyor.
Evet.
Sadece bu metin özelinde değil, takip ettiğiniz herhangi bir hararetli kamusal tartışmada ilkeli ve samimi bir duruş ile yazarın numara dediği o şey.
Yani itibarı korumak veya bir gruba şirin gözükmek için tasarlanmış, göstermelik bir eylem.
Aynen. İşte bu ikisi arasındaki farkı nasıl ayırt edersiniz? Ve insanlar bu ayrımı kendi kitleleri nezdinde yaparken, bu metinde gördüğümüz gibi hangi retorik araçları, hangi tarihsel benzetmeleri, hangi özel dilleri kullanıyorlar?
Bu araçları fark etmek, belki de tartışmaların görünen yüzünün arkasındaki asıl niyeti anlamanın ilk adımıdır.